If Sundance Lab son dört senedir yaptığımız bir, bir, bir etkinlik diyelim. Türkiye'den dört tane genç yönetmen yazarı bir araya getiriyoruz yeni projeleriyle. Birinci ya da ikinci projeleriyle. Dediğim gibi I F'in neredeyse bütün projeleri daha yeni yola çıkan yönetmenlere ve izleyicilere yönelik. İlk yazdıkları ya da ikinci yazdıkları senaryo üzerine Sundance'den gelen e, danışmanlarla beraber üç dört gün kapanıp yoğun bir çalışma süreci yaratmak asıl bizim amacımız. İyi de oldu belli ki, çünkü bu sene yarışma filmimiz, keşif yarışma, Türkiye'den keşif yarışmasına katılan filmimiz Mavi Dalga, geçtiğimiz senelerde senaryo yazım laboratuvarımıza katılan filmlerden bir tanesi, bizi çok sevindiriyor.